Orçun, sana artık ihtiyacım kalmadı.
Ya Ümay, senin o cihaza ihtiyacın var okey ama benim enerjime daha çok ihtiyacım var bence, söyleyeyim.
Hayır, benim ona ihtiyacım var.
Bana.
Ona. Hadi gel bakalım birlikte. Selam millet. Telefonla çekim yapıyorsunuz ama görüntüler hala titreşimli mi? Elinizde patlayan slow motion'lar, kadrajdan kaçan suratlar mı var? Bugün o dertler bitiyor. Çünkü elimde DJI Osmo Mobile SE var. Hadi bakalım, telefonunuzu gimbal'la tanıştırma zamanı. Bir kutuyu açalım, incelemeye başlayalım. Aa! Kutunun içerisinden tripodumuz çıkıyor, ürünün kendisi ve bir de taşıma kesemiz çıkıyor. Bir de içerisinden Type-C USB şarj aleti ve manyetik telefon kelepçesi çıkıyor. Hadi gelin birlikte ürünleri teker teker inceleyelim. Ürünü şöyle incelediğimde inanılmaz hafif derecede, siz de görebilirsiniz zaten. Cihazı açtığımda stabilize oluyor direkt. Bu şekilde. Cihazın modlarına göre ayarlama yapabiliyoruz. Aynı zamanda çok hafif olduğu için kompakt bir ürün ve sürekli elimizde taşıyabiliyoruz. Cihaz inanılmaz hafif, inanılmaz kullanışlı. Direkt çantandan çıkart, videonu, fotoğrafını çek, yoluna devam et. Bu kadar basit. Aynı zamanda katlanabilir olduğu için de direkt çantanızdan çıkartıp devam edebiliyorsunuz. İçinde çok güçlü ama minicik bir motor var. Büyük ve ağır telefonları bile saniyeler içerisinde dengeleyip mükemmel sabit görüntüler çekmemizi sağlıyor. Hatta geçen hafta koşu yaparken denedim. Normalde çekim yaparken koşsam görüntü hoplayıp zıplıyor böyle. Ama sanki bunda drone kullanıyormuşum gibi oldu. Bu arada ActiveTrack 5.0 özelliği var. Kameraya bir kez yüzümü tanıtıyorum, sonra o beni takip ediyor. Yalnız şuna dikkat edin, geçen gün başıma geldi video çekerken kedim bir anda kadraja girdi. Direkt onu takip etmeye başladı. Benden ünlü olacak diye çok şaşırdım yani. Üzerindeki yeni durum paneli çok güzel. Tek tuşa basarak Follow, FPV, Tilt Locked ve benim favorim SpinShot modları arasında hızla geçiş yapabiliyorum. Timelapse, Motionlapse ve Hyperlapse özelliklerini anlatmasam olmaz. Geçenlerde 20 dakikalık gün batımını 5 saniyeye sığdırdım. Arkadaşlarım videoyu gördüğünde dedi ki sen mi yaptın yoksa yapay zeka mı? Yani bazen arkadaşlarımı inandıramıyorum videoları benim çektiğime, yapay zeka ile yaptığımı falan zannediyorlar. Bir diğer özellik de çekim tarzları arasında hızlı geçiş yapabilmem. Yatay çekim YouTube videolarım için, dikey çekim de TikTok ve Instagram Reels için bence gayet ideal. Sadece telefonumu döndürüyorum, gerisini o hallediyor zaten. Dinamik zoom ve panorama modu da favorilerimden. Piknikte tüm arkadaşlarımla selfie çekmeye çalışırken panorama modunu inanılmaz derecede fazla kullanıyorum. Normalde 3 kişi kadraja zor sığarken halay başındaki teyzeden mangaldaki amcaya kadar herkes kadraja giriyor.
ShotGuides ve hikaye modu da içerik üretimini inanılmaz derecede kolaylaştırıyor. Normalde video düzenlemek için hepimiz çok fazla zaman harcıyoruz ama Osmo Mobile SE'nin ShotGuides özelliği adım adım ne yapmanız gerektiğini gösteriyor. Buradan çekin, şimdi sağa dönün, burada durun. Çekimi tamamladıktan sonra hikaye modunu açarak hazır filtreler, geçişler ve müziklerle birkaç saniyede paylaşmaya hazır hale geliyor. Arkadaşlarınız size bu videoları profesyonel bir ekibe mi yaptırıyorsun diye sorabilirler. Direkt gülüp geçin ve elinizdeki bu küçük ama harika cihazı onlara gösterin. Son olarak toparlayayım. DJI Osmo Mobile SE hem amatör hem de profesyonel içerik üreticileri için inanılmaz kullanışlı bir cihaz. Stabil görüntüler, akıllı modlar ve otomatik çekim rehberleriyle video kalitenizi bambaşka bir seviyeye taşıyor. Açıklamaya linki bıraktık. Oradan detaylara ulaşabilirsiniz. Son bir ekleme. Teknogaranti sigorta paketleriyle aldığınız ürünleri Teknosa'da güvence altına alabilirsiniz. Örneğin hasar karşılama, ücretsiz veya evde tamir hizmetlerimiz de var. Daha ne olsun? Şimdilik benden bu kadar. Çekmemizi istediğiniz farklı ürünler varsa yorumlara bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.